Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Haydi şimdi videoya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere güzel bir indikatörden bahsedeceğim. İşimize çok güzel yarayacak bir indikatörden bahsedeceğim. Al ve sat seviyelerini, pozisyonların nereden dönebileceğini gösteren çok güzel bir indikatör. Basit görünen ama gerçekten işinize ve işimize yarayacak çok güzel bir indikatör. Ama şunu söyleyeyim, indikatöre geçmeden önce dün anlatmış olduğum fitil stratejisini herhalde anlatamadık veya çok hızlı anladığımız için bazı noktaları kavrayamayan takipçilerimiz olmuş arkadaşlar. Şimdi eğer izin verirseniz bir iki dakika o konuyla ilgili bir konuşma yapacağım, bir anlatım yapacağım. Ama isterseniz, dilerseniz videoyu ileri sarıp direkt normal bugün anlatmak istediğim indikatörü izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar, fitil stratejisinde şöyle söyleyeyim. Konumuz şu denli bir mum olması. Bakın, yani fitilin mumun altında veya üstünde olması. Eğer altında olursa arkadaşlar bu short pozisyonu açacağımızın işareti, üstünde olursa ise long pozisyonu açacağımızın işareti. Şimdi arkadaşlar mum, bakın şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşların çoğu demiş ki işleme nereden gireceğiz, stopu nereye koyacağız anlamadık. Tamam arkadaşlar, tekrar anlatıyorum. Dikkatli bir şekilde lütfen beni dinleyin. Bakın şimdi normalde günlük periyotta yapıyoruz bu işlemi. Diğer periyotlarda açıkçası işe yaradığını pek fazla görmedim. Ama günlük periyotta işe yaradığını söyledi arkadaşımız. Strateji o şekilde çalışıyormuş. Şimdi bakın mumun kapandığı bölge tam burası. Ve bu kapandığı bölgeden ortalama %6 gibi bir fitilin uzunluğu olması lazım. Minimum. Eğer %10, %12 bu denli uzun olursa fitil bizim için daha iyi. Normalde ne yapıyoruz? Hemen geliyoruz satış pozisyona. Çünkü fitil arkadaşlar aşağı yönlü olduğu için short pozisyonu açacağız. Bakın tam mumun kapandığı bölgeden işleme giriyoruz. Stopumuzu mumun en üst seviyesine koyuyoruz. Oyunun kuralı bu şekilde arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Karımızda fitilin en uç noktasına koyuyoruz. Aynen bu şekilde. Yani stopumuz arkadaşlar %9.61, karımız %14.41. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Stopumuzu bu şekilde koymamız gerekiyor. Eğer hayır stop çok yüksek bir oranda %10'luk bir stop bana fazla gelir derseniz %5, %4'lere koyarsanız patlayabilirsiniz. Gereksiz stoplar olabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Oyunun kuralı, strateji bu şekilde. Şimdi tabii ki kar realizasyonunuzu, yani Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Take profitinizi buraya fitilin ucuna koyuyorsunuz ve artık bekliyorsunuz ve gördüğünüz gibi short pozisyonu işe yarıyor. Şimdi arkadaşlar birçok pozisyonda bu onaylandığını gördük. Bakın şu an burada da long pozisyonu için geçerli bir fitil var. Gördüğünüz gibi bu sefer de arkadaşlar fitil yukarı yönlü. Yani bu da bizim long pozisyonu açacağımızın anlamına geliyor. Veya spot işlem açacağımızın anlamına geliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Aynen bakın tam bu noktada günlük periyotta mum kapanışını gerçekleştirmiş. Kapanıştan sonra fitil ne kadar uzamış? %8.59. Biz de dedik %6 bizim için ideal zaten dedik. Şu an bu çok ideal bir long pozisyonu fitili. Öyle söyleyeyim. Daha sonra arkadaşlar geliyoruz alış pozisyonuna. Tam mumun kapandığı bölgeden arkadaşlar tıklıyoruz. Bakın stopumuzun mumun alt noktasına koyuyoruz long pozisyonda. Kar noktamızda fitilin en üst noktasına koyuyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, %5.58 stop pozisyonu, %9.7 kar pozisyonu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi isterseniz stoplu takip edebilirsiniz. İsterseniz gördüğünüz gibi karınızı alıp çıkabilirsiniz. Ama pozisyon nerelere kadar gitmiş kendi gözlerinizde de görebilirsiniz arkadaşlar. O size kalmış açıkçası. Bakın aynı fitil olayı short pozisyonunu burada da var arkadaşlar. İşte size şunu diyorum, oyunu kurallarına göre oynarsanız gereksiz stoplar olmazsınız arkadaşlar. Bakın mum burada kapanmıştır. %17 gibi bir fitil uzunluğu var. Bizim için süper bir ideallik. Hemen burada bir satış pozisyonu alıyoruz arkadaşlar. Kapandığı bölge tam burası. Mesela şu an mum burada kapandı farz ediyoruz. Hemen buradan işleme giriyoruz. Stopumuzu hemen tepe noktasına koyuyoruz. Aynen tepe noktasına koyuyoruz. Arkadaşlar karımızı da target profitimizi de aşağı koyuyoruz. Aynen gördüğünüz gibi eğer aşağı stopumuzu daha az seviyelere koymuş olsaydınız gördüğünüz gibi stop olmuş olurdunuz. Ama gördüğünüz gibi aşağı yönlü bir hareket geliyor, sizi stop yapmıyor. Aynen bakın burada da bu şekilde geçerli. Bakın burada da çok güzel çalışmış stratejimiz. Hemen burada bir satış pozisyonu. Bakın tam kapandığı bölgeden arkadaşlar gördüğünüz gibi hedefimiz fitilin en alt noktası, stopumuz da en üst noktası. Hemen gördüğünüz bakın ne kadar güzel %9.46'lık çalışmış. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Saatlik periyotlarda işe yaramadığını söyledim. Günlük periyotta en güzel çalıştığı günlük periyotta zaten şöyle söyleyeyim, ortalama 8 tane sinyal vermiş. Ocak ayından beri, 2021'in Ocak ayından beri 8 tane sinyal vermiş arkadaşlar. Yani 8 sinyalde 8'i başarılı. Onun için bence siz de bu fırsatları kaçırmayın. Bir sonraki mumlarda bu tarz fitiller olduğu zaman işleme girebilirsiniz arkadaşlar. Yani değerlendirebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Evet, şimdi geldik arkadaşlar bugün anlatacağım indikatörü. Gerçekten güzel bir indikatör. Hemen indikatörümüze geçelim arkadaşlar. Göstergeler ve stratejiler bölümünden Linear Regression Histogram arkadaşlar. Bakın burada Linear Regression Histogram arkadaşlar. Lux Algo'nun üretmiş olduğu bir indikatör. Gerçekten çok gösterişi çok basit ama gerçekten de çok işe yarıyor. Evet. Fibonacci seviyeleriyle bu indikatör geleneksel istatistiksel histogramlardan esinlenmiştir arkadaşlar. İndikatörün aslında vurgulamak istediği konu trend içindeki hareketlerin iniş ve çıkışlarını tahmin etmek ve tepkinin nereden geleceğini kestirebilmektir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Günlük periyotta da işe yarıyor. 4 saatlikte de, 1 saatlikte de, 15 dakikalıkta. Tüm periyotlarda işe yarıyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz çizgiler aslında pozisyonun ne tarafa doğru gideceğini az çok size tahmin ediyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi tabii ki ufak bir ayarımız var. Onu da söyleyeyim. Hemen çark bölümüne geliyoruz. Burayı kapanış değil düşük seviyesi yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nokta atışları gerçekleşti. Hemen arkadaşlar 4 saatlik periyoda bakalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bakın en alt seviyeden çok güzel bir alım fırsatı vermiş. Gördüğünüz gibi tepeden de tam bir satış fırsatı vermiş. Yani aslında nerelerden alıp nerelerden satabileceğimizi bize çok net gösteren bir indikatör. Bakın bunu 15 dakikalık pozisyona getirelim. Aynen bakın gördüğünüz gibi bu çizgilerle aslında şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Kademeli olarak satış, kademeli olarak da alış yapabilirsiniz. Mesela şöyle söyleyeyim. Buradan mesela yüksek yukarı yönlü güzel bir pump gelmiş 15 dakikalık periyotta. Şimdi linear regression indikatörünü yukarı yönlü kırdığı zaman arkadaşlar bu açıkçası artık bu indikatörün içine girmesi gerektiğini söylüyor bize. Ve dolayısıyla indikatörün içine girmesi gerektiği için eğer indikatörün altına doğru bir hareket geliyorsa bakın şu şekilde bu artık bir short pozisyonuna işarettir. Çünkü gitmesi gereken bir alt seviyelerdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en alt seviyeye geldiği zaman da size bir long işlemi verdi. Şimdi hadi hep beraber indikatörü günlük periyotta bir inceleyelim ve izleyelim arkadaşlar. Nasıl çalıştığını sizler de kendiniz görün. Yani indikatör grafiğe göre kendini nasıl yönlendiriyor? Siz de açıkçası nasıl hareket edeceğinizi çok net görebilirsiniz. Hemen şuradan bakın mesela tam şu bölgeden mesela şu an yukarı yönlü bir trend olduğunu gösteriyor değil mi? Bakın şu an indikatör bakın gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir hareketin gelebileceğini gösteriyor. Ama bakın burada şöyle söyleyeyim, aşağı yönlü, bakın tam aşağı yönlü gidebileceğini gösteriyor. Yani öyle söyleyeyim. Yani indikatör tahminini aşağı yönlü veya düz olarak yapıyor. Hemen tekrar bir izletelim. Evet. Bakın şimdi indikatörü çok iyi takip edin arkadaşlar. İndikatör de grafikle beraber aşağı yönlü dönüyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indikatörde bakın nasıl dönüyor, görüyor musunuz? Yavaş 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 aslında nerelerden tepki alacağını, nerelerden bakın yavaş yavaş dönüyor arkadaşlar. Artık bu saatten sonra yönün aşağı, zaten aşağıda aşağı yönlü gideceğini indikatör zaten buradan bir nevi teyitledi. Nokta atışı yapıp bakın geri dönüyor. Nokta atışı yapıp geri dönüyor. Her seviyeden geri dönüyor arkadaşlar. Bakın tam bu seviyeden geri dönüyor. Yukarı seviyeden geri dönüyor. Bakın burayı kırdı. Evet, artık bir short pozisyonu gelecek kesin. Bakın hemen bir short pozisyonu geliyor. Yukarı yönlü hareket ve aşağı yönlü hareket. Fibonacci tabanlı olduğu için aynı zamanda arkadaşlar çok güzel Fibonacci seviyelerinden hareket edebilirsiniz. En az seviyeden arkadaşlar alım fırsatı, en üst seviyeye geldiği zaman satış fırsatı. Gerçekten benim çok hoşuma gitti bu indikatör. Yani sizinle paylaşmak istedim. O kadar güzel ki hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Otomatik her şey ayarlanıyor. Zaten buradaki şöyle söyleyeyim, yönde yukarı olduğunu az çok gösteriyor bize. Yani tam bu noktadan bakın durdu. Yani isterseniz kademeli olarak, yani en azından şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Kademeli olarak nerelerden alabileceğinizi size gösteriyor. Tabii bu indikatörü ekstra olarak destek trader indikatörümüzde kullanabiliriz. Destek trader indikatörümüzü açalım. En azından destek ve direnç seviyelerinde nerelerde olduğunu daha net görebiliriz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi burada buy ve sell sinyalleri yanıyor destek trader'da da. Ben açıkçası buy ve sell sinyallerini kullanmıyorum. Hemen şunları bir kapatalım. İsterseniz sizler kullanabilirsiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Aynen, benim için bunlar yeterli arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi normalde zaten linear regresyon indikatörünün içinde destek ve direnç seviyelerini gösteren ekstra bir indikatörümüz oluştu. Dolayısıyla arkadaşlar burada nerelerden döneceğini az çok tahmin ediyoruz. Hadi tekrar bir izleyelim arkadaşlar. En azından indikatörler nasıl çalıştı, bize nasıl yol gösterdi daha net görebiliriz. Hatta nereden izleyelim? Şuradan izleyelim. Bakın normalde şu an linear regresyon indikatörünün artık tepe seviyesinde ve burada gördüğünüz gibi bir direnç seviyesi oluştu. Yani bu açıkçası aşağı yönlü bir hareketin geleceği arkadaşlar. Kesin gibi bir şey. %90 bakın aynen buradaki direnç seviyesi gördüğünüz gibi bakın buradaki direnç seviyesi arkadaşlar biraz büyüteyim. Buradaki direnç seviyesi gitgide büyüyor. Yani artık bu direncin buranın çok güçlü olduğunu gösteriyor bize. Gördüğünüz gibi bu yukarı geldi bu direnç seviyesi ve tekrar satış yedi ve yönünü aşağı yönlü çevirdi. Aynı lineer regresyon indikatörün içinde gördüğünüz gibi tam bu 57.800 seviyesi bizim için bir destek seviyesi oluştu. Yani şuralara geldiği zaman yukarı yönlü bir hareketin geleceği %90'laşıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bakın tam bu seviyeye geldi, yukarı yönlü bir hareket geldi gördüğünüz gibi.
Evet. İndikatör şu an aşağı, bakın burası bizim için artık bir destek seviyesi. Aynen lineer regresyon indikatörünün içine girdi. Eğer buraya gelirse ben biliyorum ki buradan yukarı yönlü bir tepki gelecek arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada bir tepki geldi. Buradaki kar realizasyonu bizim için yeterli arkadaşlar. Bakın burası da bizim için artık bir direnç seviyesi. Aynen burası da bir direnç seviyesi arkadaşlar. Aynen bakın tam buradan yine bir satış yedi. Umarım net bir şekilde anlatabilmişimdir. Yani arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Lineer regresyon için indikatörü içinde ekstra destek ve direnç seviyeleri oluşan bir indikatör açtık. Destek trader açtık. Yani alt seviyene geldiği zaman tam bu bölgelere yukarı yönlü bir alım fırsatı verdiğini, bakın tam burada kırmızı direnç seviye bölgelerine geldiğinde bir satış fırsatı olduğunu size söyledik. Zaten nokta atışı yapıyor gördüğünüz gibi. Şimdi dolayısıyla bakın burada bir destek seviyesi oluştu. Yani ne demek burada arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bir alım fırsatı oluştu. Yani burası biraz güçlü. Bakın burada da zaten bir alım fırsatı oluştu. Yani burada ayılar aşağı, pardon boğalar aşağı yönlü salmadı. Bakın burada da salmadı. Yani tam şu seviye aslında bizim için bir destek seviyesi. Takip ediyoruz. Burası zaten gördüğünüz gibi bir direnç seviyesi. Burası bir direnç seviyesi olarak oluştu. Yani kaçtır burada satış yapıyorlar. Bakın burada aşağı yönlü, burada da aşağı yönlü bir satışımız var. Yine satış yapmaları muhtemeldir. Burada eğer tam bu noktaya geldiği zaman arkadaşlar short pozisyonu açıp yani ufak bir X'de işleme girip şansınızı deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağı yönlü yine satış yaptı. Biz ne yapacağız? Aşağı yönlü satışı yaptıktan sonra arkadaşlar hemen stoplu takip edeceğiz. Veya destek bölümüne tam buraya 34.300 seviyesine gelmesini bekleyeceğiz. Veya kademeli olarak alım fırsatı yapacağız arkadaşlar. Evet. Bakın zaten bitti. Tam burası arkadaşlar bizim artık bir destek seviyemiz oluştu. Çünkü burada alım fırsatı olduğunu gördük. Boğalar burada güçlü olduğunu gördük. Zaten lineer regresyon indikatörünün içinde bakın birinci destek seviyesi, ikinci destek seviyesi. Artık şu açıkçası %90 garanti gibi bir şey diyebilirim ben size. Yani eğer mumlarımız, grafiğimiz aşağı yönlü hareket ederse, 34.400 seviyesine hareket ederse burada bizim güçlü bir destek seviyemiz var. Buradan yukarı yönlü bir hareketin geleceği, yani burada bir long pozisyonu açıp şöyle bir 5x deneyebileceğimizin bir garantisi gibi bir şey görüyorum ben. Yani açıkçası ben bunu deneyeceğim. Beklemedeyim. Aslında şöyle söyleyeyim ben size. Yukarıda da bir direnç seviyesi oluştu gördüğünüz gibi. Burada da Pozisyon yukarı yönlü giderse açıkçası arkadaşlar ben burada gene bir short pozisyon deneyeceğim. Oldu, kırdı burayı yukarı yönlü. Tabii ki retest yapmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Pullback yapmasını bekleyeceğim. Kırdı, aşağı yönlü retestini yapacak. Kesinlikle sonra yukarı yönlü harekete devam edecek. Ama burada da bizim büyük bir direnç seviyemiz var. Buraya geldiği zaman yine bir satış yiyecek. Yani şuradaki arada arkadaşlar açıkçası inişli çıkışlı bir hareket yapıp yukarı gitmesini bekliyorum. Ama tabii ki bakın burada sağlam bir destek seviyemiz çalıştı arkadaşlar. Bu şekilde bunu takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer kafanıza takılan bir soru varsa lütfen yorum bölümünde bana ulaştırın, iletin. Elimden geldiğince bir sonraki videoda ufak da olsa 2-3 dakika ayırıp cevaplamak istiyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.